Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım. Evet, 2025'e mükemmel bir giriş yaptık. Sizlerin destekleri sayesinde tekrardan trendlerimiz aktif oldu. 4-3-3A, 4-3-3B tabii ki yenilmezlik taktiği olmadan da olmaz. Evet arkadaşlar, bu taktik neden yenilmiyor, niçin yenilmiyor? Buraları güzelce dinleyin. Sonra yorumlarda saçmalayınca bakın mecburen sert dille eleştiriyorum, yani cevap veriyorum çünkü şöyle bir şey: 5 para etmez, bu ne, dandik, bilmem. Hani bunlar bir kere taktik kötü bile olsa emeğe saygısızlıktır. Yani sen benim taktiğimin yenip yenmeme oranını etkileyen biri değilsin. Sen yeniliyorsun diye taktik kötü, sen yeniyorsun diye taktik mükemmel değil. Yani ben zaten 24 slotta deniyorum. Emin olduğum için sizlere söylüyorum. Yani %90 puan ve puanlar aldırır diyorum. Ben %100 yener demedim. Ha bak, bu %100 yener. Bunun arkasındayım ama neden, niçin yenilmiyor? Bunlar çok önemli. Onlara mutlaka dikkat etmelisiniz. Ona göre kullanın. Bu arada abone ol, takip et, paylaş. Arkadaşlarını mutlaka öner ki trendlerimiz aktif şekilde devam etsin. Bu arada HP puanı da vermeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi maçımız başlasın. Beraber görelim. Furkan'a da başarılar dileyelim. 1-0 Jesus başta açtı kilidi. Aa, iptal oldu. Evet, bir tane iptal oldu. Bir şey aşağı uçtu yalnız. Evet, 1-0. Ulan koca koca yarıda bir gol mü çıktı? Evet, bol gol atabileceğimiz yenilmezlik taktiğine bakıyoruz dedik ve 2 geldi. Evet. Yağmur gibi olmalı. 3 geldi. 4 geldi ha. İşte bu. Devam. Hadi boşluk verme. Boşluk vermemen lazımdı. O ara çok boşluk. 5 oldu. Bir tane de iptal oldu. 6. Bence skor olarak güzel. 4 artı yaptı mı yetiyor zaten. Gayet de güzel. Gördüğünüz gibi bol gol atılan, bol şut çekilen, şöyle beraber bir inceleyelim. Bakın burada Watkins hat-trick yaptı. Bir tane de golü sayılmadı. 18 şut attık, güzel. Mesela %65'te oynadık, o da güzel. Ezici yanını gösteriyorum ki beraber göreceğiz ne olduğunu. 3 Watkins, 2 Jesus. Evet, şimdi bakın beraber şimdi taktiği bir inceleyeceğiz. Bir Furkan'a bakacağız, bir bize bakacağız. Sonra taktiğe dalacağız. Furkan'a hemen bir gidelim. Evet, burada da 5 puanlık fark var. Bir mağlubiyetimiz var. Üstteki iki oyuncu hiç yenilmemiş. Göreceğiz bakalım nereye kadar gidecekler. Furkan'a bakalım hemen. Yendiğimiz takma 88, 86, 84. Yani aslında dengeli bir takım kurmuş ama 80'de kalmış. Ve hiçbir oyuncusunu satılığa falan koymamış. Furkan burada yanlış yapıyor. Bize bakalım hemen.
Tabii ki kamyon gibiyiz. 127, 118, 110. Çünkü zaten lig bitiyor. Yani bizim bu halde olmamamız anormallik olurdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde takımımızda yenilmezlik taktiğinin mantığını şurada görmüşsünüz. Neredeyse 1B farkımız var. Watkins kaç gol attı lan şaka maka? Bir dakika, toplamda çok merak ettim. 4 maçta 10 gol. Bak. Yargı modunu açmış. Sterling 4, Allah yazıklar olsun Sterling. Jesus atmıştır ya. 9 maç 8 gol. Yani Allah'tan son maçta 2 gol attınız abi. 1 gol 5 asist güzel. Gallagher 5 gol 2 gol 5 maçta 2 gol 2 asist. Camavinga hayal kırıklığı oldu bende. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir taktiğe gidelim arkadaşlar. Ofansif orta saha çok değerli ama bende ofansif orta saha olmadığı için, bir de yenilmezlik taktiği olduğu için çok rahat bir şekilde 3 tane OS kullanı ve hücumu bakın bir tık yüksek olan kim var? Barella var. Yani ofansif gücü daha yüksek oyuncunun gördüğünüz gibi. O yüzden Barella bir tık ileride, 1 gol 5 asiste zaten evet doğru hatırladım. 1 gol 5 asiste bunu sizlere kanıtlıyor. Gayet de güzel. Pavard da 2 gol 2 asist yapmış. Stoper de güzel. Evet. Burada ofansif orta saha olursa daha da faydalı olur, emin olun ki o olmadan Watkins'e bakar mısın? 4 maç 10 gol. Yargı modu açıp bam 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 çakıyor. Şimdi gelelim taktiğimizin içeriğine arkadaşlar. Kanatları kullan. Bakın burayı dinleyin. Sarı, mavi, yeşil hakemde agresif, diğerlerinde normal. Burayı böyle yapın. Forvetler ileri, orta saha forveti destekle, bekler ileri. Formasyonumuzun temeli böyle. Bakın neden yenilmez, niçin yenilmez, burayı mutlaka dinleyin ki. Hani demeyin ya, bak harbiden sinir oluyor insan. Ya demeyin şunu <laughs> çöp diye. Sensin çöp. Neden? Sen taktiği dinlememişsin. Tutup da 4-3-3A'da bak nereden anlıyorum? 4-3-3A, rakip 4-3-3A diyor. Ben 4-3-3 bu taktiği kullanayım mı? 4-3 taktiğimi yapmış. Adam ondan 10 rank üstün ama bu taktiği kullanmıyor dediğinde sayıları almış. İşte diyorum ki sen bu videoyu bir daha dinle. Verdiği cevap ne biliyor musun? İş yeri çok yoğun, ses çok, ondan dinleyemedim. Sadece bu bir arkadaşımız değil. Yani geneli böyle bir anormal ya da zamanım yok dinlemeye. Zamanım yok benim de yazmaya, kusura bakma. Evet, videoları izlerseniz siz de kazanırsınız. Baskımız rakibe yakın oyuna 70. Stil hücumcu 78 ve yüksek hızla paslaşma 76. Alan markajı, offside tuzağı kapalı. Pek de rakibin taktiği burada önemli değil. Şimdi biz neden yenilmiyoruz bu taktikte? Niçin yenilmiyoruz? Biz bu taktiği botlara, Düşük oyunculara mesela Furkan çok düştü gördüğünüz gibi. Yani 15 rank ve üzeri olduğumuz oyunculara rahatlıkla kullanabiliriz arkadaşlar. Eğer 10 rank yüksekseniz mevkiler sabit. Evde depte de kullanabilirsiniz ama mevkiler sabit olarak kullanın. Evde deplasmanda rakibin taktiği ne olursa olsun hiç önemsiz. Özellikle bakın şunlara da kullanabilirsiniz. Form kısmı, yani şu göstereyim hemen, bazıları bilmiyor. Soldaki yeşil, yani koyu böyle bir tık gitmiş görüyorsunuz. Formları kırmızı, turuncu ilk 11'de 3-4 oyuncusu olan oyunculara da bu şekilde baskı yaparak yapıştırabilirsiniz. Özellikle eşit olduğunuzda, 2-3 rank düşük olduğunuzda fark etmez. Çünkü ha şöyle bir şey, yani bu demek değil ki siz 30 rank düşüksünüz de adam salmış yenersiniz diye bir şey yok. Öyle bir mantık yok bir kere. Oyun zaten sizi kendi kendinize yendirir. O kadar fark açılmasına izin verdiysen oyun seni çökertir. Burada dediğim gibi mevkiler sabit, kullanacağınız değerler 10 rank ve üzeri 4-3-3 gelenler, 4-4-2 gelenler, 3-4-3 gelenler, yürek yiyenler, yani onlara hiç acımayın, direkt çat diye mevkiler sabit şeklinde aynı sayıları kullanıp da kafa atabilirsiniz. Ben Hamza Ayaz. Burada şöyle geçelim, bir tane hemen reklam attı. Bak Estao'yu ben sattım. Görüyor musun? 17 maçta 15 gol atmış. Watkins yakalar ama onu bu gidişte. Asiste de güzel ama bak Omerov yanlış hatırlamıyorsam çok güzel bir takım kurdu. Şöyle bakalım. Evet, 2 milyon yapmış takım değerini. Biraz abartmış sanki Ömerov. Evet, birincilik bende diyor ama evet bayağı abartmış. Özellikle 17 o abi çok UC, çok coins harcamış. UC yok. PUBG'ye gitti aklım. Yani birlik alt tarafı neden bu kadar yükleniyorlar bilmiyorum. Değişik, belki de bu takımla Şampiyonlar Ligi hedefliyor ama Şampiyonlar Ligi bile olsa bu takım sonuçta düşük kalıyor. Yani bilmiyorum ya, bayağı coins yiyen bir şey. Özellikle bakın 16'lı 135 yapmıştı. 19'lu 117. Estavo'yu demek ki benden almış. Bak ben öyle hatırlıyorum. Kendi oyuncusu olabilir. Çünkü ben genelde liglerde Estavo'yu mutlaka alırım. Mutlaka değerlendiririm. Şurada bir maçım daha vardı. Ona da beraber bakalım. Sonra da veda edelim. 4-2 yenmişiz. Taktiklerimiz gelmeye devam edecek. Siz değerli kardeşlerim için. Like at, abone ol, devamı gelsin. Sen beni takip ettikçe herkesten daha güzelsin. Hadi eyvallah, kendine dikkat et. Seviliyorsunuz.